Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle uyku problemleri üzerine bir çalışma paylaşacağım. Günümüzün en büyük sorunlarından biri de uykusuzluk. Peki neden böyle bir sorun bir anda çok gündemimize oturdu? Çünkü algılarımız değişiyor. Algılarımız değiştikçe ve bir önceki videomda size bahsetmiş olduğum 5. boyut algıları arttıkça beden biyolojimiz de değişmeye başlıyor. Beden kimyasallarımız değişmeye başlıyor. Bu yüzden uyku çok önemli ve uykumuzu almadığımızda sinirli, sabırsız ve gerçekten nelerin olup olmadığı karşısında zihin karışıklığı yaşamaya başlıyoruz. Şimdi uyku 5 döngü süreci içinde oluşan bedenin kendi kendini yenilemesi. Yani 7,5 saatlik bir uyku süreci gerekli bizim bedenimiz için. Şimdi sağda solda birçok video var. 4 saat uyudum, hayatım değişti. Yok 5'te kalktım, hayatım değişti diye. Tamam, bunları çoğumuz belki de izlemişsinizdir. Ancak şu gerçek yadsınamaz. 5 döngü, 90'ar dakikadan REM bölümleri dediğimiz uykunun bir 5 bölümü var. REM dediğimiz Rapid Eye Movement, yani gözlerin çok hızlı bir şekilde titreşimi. Orada tamamen beyin kimyasalları yavaş yavaş bedene salgılanmaya başlıyor. Bu melatoninden tutun da serotonin, o rahatlatıcı hormonlar artı dimetiltriptamin diye bir hormon var. Daha doğrusu molekül. Bu da çok önemli bir molekül ve çok nadir salgılanıyor. Uykunun çok derin evrelerinde ve çok ortamın karanlık ve sakin olması gereken bir durumda salgılanmaya başlıyor ve çok az miktarda. Dolayısıyla bunları sağlamamız çok önemli. Yani bu 5 evre 90'ar dakikalık uykuyu gerçekten almamız çok önemli sağlık açısından. Şimdi bu konuda problem yaşıyorsak, mesela birer buçuk saatlik o döngüleri kaçırdığımızda kesinlikle 7,5 saate tamamlamalıyız. Yani biz 12'de yatıyorsak 7.30'da kalkalım. 11'de yattıysak 6.30'da kalkabilirsiniz. Ama 1'de yattıysanız 7.30'da kalktığınız zaman işte o gün bedeninizde bir dengesizlik oluşmaya başlıyor. Kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Bu 5 evreyi tamamlamamız şart. Ve 3. ve 4. evrelerde aslında beyin kimyasallarımız yavaş yavaş o salgılar salgılanıyor bedenimize ve yenileniyor. Hücrelerimiz yenileniyor. Bu anlamda uykunun çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi size uykusuzluk çekenler için küçük bir çalışma vereceğim. Öncelikle her zaman olduğu gibi lütfen yerimizi alalım. Sakin, sessiz bir ortam. Gözlerimizi kapatıp 3 derin diyafram nefesimizi alalım.
Ve şimdi gözlerimiz kapalı, zihnimizin perdesinde gözlerimiz boynumuzu oynatmadan sola doğru çevirip kapalıyken böyle sol zihin perdemize bir daire çizelim. Bu dairenin içine şimdi bu çalışma için 20 rakamını vereceğim. Ancak siz kendiniz daha sonra uyuyamıyorsanız 30, 40, 50'ye kadar bu rakamları koyabilirsiniz. Şimdi ne diyeceğimi çok iyi anlayacaksınız. 20'den geriye doğru sayım başlatacağız. Gözlerimiz kapalı, 20 sayısını içine yazdınız. Ve sizden şimdi sanki elinizde bir silgi var, 20'yi siliyorsunuz, 19 yazıyorsunuz. O dairenin içine, daireye zarar vermeden yapıyorsunuz bunu. Ve gözlerinizi çok hafif sağa doğru çevirip sağ tarafa rahatlıyorum yazıyorsunuz. Şimdi gözler sol tarafa tekrar dönsün. 19'u silelim, 18 yazalım. Gözümüz hala sol dairenin içinde. 18'i silelim, 17 yazalım. 17'yi silelim, 16 yazalım. 16'yı silelim, 15 yazalım. Ve gözümüzü sağ tarafa doğru döndürüp rahatlıyorumu silip biraz daha büyük rahatlıyorum yazalım. Gözler tekrar sol tarafa dönüyor. 15 rakamını silin dairenin içinden, 14 yazın. 14'ü silin, tertemiz yapın dairenin içini, 13 yazın. 13'ü silelim, 12. 12'yi siliyoruz, 11. 11'i siliyoruz, 10. Şimdi gözlerimizi sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Rahatlıyorumu siliyoruz. Uyumak üzereyim yazıyoruz oraya. Tekrar gözlerimizi çok hafif sola doğru çeviriyoruz. 10'u siliyoruz. 9. 9'u silelim. 8.
8'i siliyoruz. 7. 7'yi siliyoruz. 6. 6'yı siliyoruz. 5. Ve gözlerimizi gene sağa döndürüp uyumak üzereyim yazısını siliyoruz. Biraz daha büyük uyumak üzereyim yazıyorsunuz. Daha büyük olarak. Tekrar gözler sol tarafa dönüyor. Ve 5'i siliyoruz. 4 yazıyoruz. 4'ü siliyoruz. 3 yazıyoruz. 3'ü siliyoruz. 2. 2'yi siliyoruz. 1. Ve 1'i siliyoruz. Daireyi siliyoruz. Sağ tarafa döndürüp gözlerimizi uyumak üzereyim olan yazımızı silip bütün perdeye sizi rahatlatacak bir görüntü, uçsuz bucaksız bir deniz, bir gökyüzü resmini koyuyorsunuz. Ve sadece o resme bakın. Sadece o resme bakın. Ve yavaş yavaş tüm bedenimizin adeta uyuştuğunu hissedelim. Şimdi yavaş yavaş ben sizi tekrar geri döndüreceğim. 3'e kadar sayacağım ve gözlerinizi açacaksınız. 1. Biraz yavaş yavaş kendimizi hissetmeye başlayalım. Bedenimizi hissedelim. 2. Bütün bedenimizde yavaş yavaş bir enerjinin bedenimize enerji verdiğini hissedelim. Ve 3, gözlerimizi açalım. Şimdi arkadaşlar bu meditasyonu gece yatmadan önce yapacaksınız. Ben size burada uygulamalı olarak verdim. Nasıl yavaş yavaş bedeninizin rahatladığına tanık olasınız diye. Ancak tabii ki bu meditasyonu gecenin uyumadan önce yapacaksınız ve belki de ilk zamanlarda 20'den aşağıya saydığınızda uykunuz gelmeyecek ama bir an gelecek, sayarken uyumuş bulacaksınız kendinizi ve sabahleyin kalktığınızda ben hangi sayıda daldım gittim diyeceksiniz. Çünkü zihin belli bir süreçten sonra sıkılır ve artık devreden çıkar. Devreden çıktığı anda bedeniniz rahatlamaya başlar ve uykuya dalarsınız. Bunu böyle gündüz vakti yaptım, uyuyup kaldıysanız birileri sizi uyandıracaktır. Ancak dediğim gibi şaka bir yana Geceleyin yatmadan önce bu meditasyonu yapın ve ilk zamanlarda bence benim önerim, alışık değilse zihniniz bu gibi çalışmaya 50'den başlayın. Yani zihnimizi bayağı bir yoralım, bayağı bir sıkılsın. İlerideki yani zamanlarda belki de 10 sayısından 1'e indiğinizde uyumuş olacaksınız. Gerçekten etkili bir yöntemdir. Uykusuzluk çeken arkadaşlarımıza ve gerçekten sağlık yönünde çok önemli olan bu gecenin bu 5 evrelik bölümünü çok iyi geçirmemiz gerekiyor. Bir sonraki videomda tekrar sizlerle olmak üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın.